Vermiş olması gerekiyor. Gayet iyi olması gerekiyor. Şöyle yukarıdaki boşluğu da halledelim ya. Beko bol şanslar. Eyvallah, hoş geldiniz. Ne haber, nasılsınız ya? Hemen şöyle bir etkinliğimize sabitleyelim. Yazıyı ben yanlış mı ekledim bu arada? yirmi üç kırk beş, tamam, doğruymuş. Doğruymuş. Gel bakalım. Nasılsınız arkadaşlar? Kayıp kazanç durumlarınız nasıl? Nasıl gidiyor görüşmeyeli? Ses bir iki üç. Oo Hülya Hanım şaşırtıyorsun beni ya. İsmini görmediğim, okumadığım arkadaşlar varsa kusura bakmasın. Ufaktan gördüklerimi e, okumaya çalışacağım. Tekrardan hoş geldiniz. Yok ben Muzaffer'im. Allah Allah, öyle miymiş? Allah yaşamaya çalışıyoruz be teyze. Bildiğin gibi. Beko dört K attım daha taze. Oo taze ve gör ben sevdiğim. İyidir iyidir, bir şey olmaz. Çıkarırsın agacım. Bir saat sonrasında oynarsın. Taze kazanç elde ettim diye gelirsin belki, bilemeyiz. Fuat hoş geldin kanka, engelim var. Sen yazar mısın T G'den? Ah be. Yani para veriyoruz, para vermemize rağmen abi. Biz ilgileniyoruz hala, garip. Ulan şu, şurayı bir devam ettirse veya şuraya bir uzatma verse güzel öde. Hediyem hoş geldin. Nasıl gidiyor böyle ya teyze? Evini taşıyordun. Toparlayabildin mi işlerini? otuz geçe iki yüz T L'lik payız etkinliğimiz var. Güzel burası. Ama beklediğim ödeme değil. Beklediğim ödeme değil. Oradaki beş yüz on ikileri değerlendirelim be. Engelin kalkmıyor mu? Tamam. Telegram'dan yayından sonrasında yazarsın. Olur mu reis? Daha sağlıklı olur en azından. Bak burada bir yirmi dörtler onu değerlendiremedi be. Onu değerlendiremedi. Çok güzel ekran vardı. Çok temiz. Hakkı bu değil kesinlikle. Ben de iyiyim sağ ol. <laughs> Eyvallah eyvallah. Biliyorum iyisindir ya. Bana gava yapmadın ama yapacak bir şey yok, öyle olsun bakalım. Yazdım ben onu kenara. Beko max hissediyorum. Sen hissediyorsan o zaman kaybettik. Güzellik Bekom, topladığım az kaldı şükür. Sen de üç haftadır bir ev taşıyamadım ben. Ben de yayından önce hissettim kazanacak bugün. Allah Allah Pervin sen dediysen battık o zaman. Hoş geldin. Ne oldu bugün, uykum var filan gibisinden bir şeyler demeyeceksin herhalde bize, değil mi? İnşallah öyledir. Public değil, public code. Serious. Ege hep özel, hep özel. Doğru mu okudum? Evet. Şansın bol olsun abi. Eyvallah cansın hacım. Telegram'da var mısın? Telegram'da olmayan arkadaşlarımız varsa bekleriz. yüz kırk iki kişiyiz arkadaşlar. Like'ımız kırk dört. Hemen hızlıca elli yapalım sizlere zahmet. Bir altı tane daha. Yani sesimi duyan arkadaşlarımızın like atması durumunda her türlü olacaktır. İskender hoş geldin. Ramaz Halim hoş geldin. Olmaz mıyım? Adamsın sen Ege. Dolaplar anca mı kuruldu? Ulan. Yapacak bir şey yok. Maalesef telaşlı oluyor taşıma işleri. Bugün konuştuk ya abi. Ne böyle magacım? Senin orada da mı ismin Ege'ydi? Bazen gidiyor hafıza be. Bazen özelden de yazanlar oluyor. Karışıyor illaki. Dori aleykümselam hacım benim, hoş geldin. Hülya teyze villaya taşınmış o zaman. Muhtemelen, muhtemelen öyledir abi. Veya bir dubleks.
Sanki güzel başladık gibi ya. Güzel çarpanlarını atıyor. Bir uzatmayı görmemiz gerekiyor sadece. Şöyle bir sigaramızı yakalım birlikte. Eşlik edecek varsa afiyet olsun. Oo Ebru Hanım hoş geldiniz efendim. Uyku vaktin geldi herhalde senin. Sen bizim yayınımıza geldiğine göre. Eyvallah Hasan durduran. Seni durduran ne oldu la? Hoş geldin. Şimdi dörtlü bırakmış yine ya. Yine dörtlü bırakmış ya. Muhammed Koçak hoş geldin. Bekir abi kadın olduğumu öğrenmiş, saklanmış beni. Sen kadın mısın ya? Ne bileyim ben, kadın erkek ne fark eder? Oo Göksel'im hop ben geldim demiş. Aleykümselam hoş geldin. Mario sen de hoş geldin hacım. Şu sigarayı artık bir yakayım ya. Benim Zippolu çakmağım vardı, kayboldu o ya. Birisi gondiklemiş. Abi sigara yok, yakamıyorum kusura bakma. Niye yok kanka? Benim yayınlarıma her zaman yayın stoklayın. Ondan sonra yok sigaram bitti falan yapmayın yani. Ensarım ne haber ya, nasılsın görüşmeyeli? İşleri toparladın mı bari? Sigara şart, dün sayende bitmişti, bugün yedekle geldim. Bir paket sigara borcum var. Aga be, böyle, biz böyle borçlu çıkarız. Ben zaten bir paket zaten yayında bitiriyorum abi. İşteyim kanka, çalışıyorum. Kolay gelsin hacım. Ben Zippo ederim sana. Ay yıldızı. Allah Allah. Ya onu çok beğenmiştim ya. Tatildeyken almıştım. Normalde o kadar para vermem de ama. Burada bir yerlerdedir herhalde. Güzel. Üçüncü scatter atacak mı artık? Herkes like attı mı? Bak Şevval soruyor. Şevval teyzemiz. Teyzemizi, teyzelerimizi sayalım, sevelim. Dinleyin onu. Beko bana on paket almış kadar oldu geçen akşam. Kesesine bereket. Ne oldu lan, ne yaptım ben? Hiç haberim yok. Bottan filan mı kazandın? Beko abi ayakkabından su içilir. Estağfurullah lan, bırak. Sen geldin mi lan? Cibiliyetsiz bırak. beş aydır var. <laughs> beş aydır da aynı muhabbeti. <laughs> Ulan hesabını kurtarmışım bırak. Kazandık mı, ne kazandık? Kazanacaksın inşallah be. İzleyerek kazanırsın. M T L K N R ne oluyor lan o isim? Neyin kısaltması o? Ali Pura nerede mi? Ne bileyim, kızıncı herhalde küstü. Veya az önce kazandığı Bayvin'den beş bin lirayı yemeye gitti. Muhtemelen öyle olmuştur. Birazdan ağlamaya gelir. Seviyorum seni abim. Niye bu? Bugün bana bu kelimeler çok geliyor ya. Hep seviyorum seni, hep seviyorum böyle. Erkekler söylüyor bir de bunu. Yani erkeklerin söylemesi gerçekten biraz garip oluyor. Nereliydin sen dün beri demedin kral. Yok yanlış okudum. Nereliydin sen dünden beri demedin kanki. Kanka yedi sekiz aydır benim nereli olduğumu bilen yok. Yani dünle alakası yok bunun. Hiç kimse bilemez. Mustafa Telegram'da kardeşim e, yayından sonrasında yazarsın olur mu? Moderatör arkadaşlarımız şu an yayınla ilgilendiği için sana özelden mesaj atamaz. Yani sen chatte aktif olmadığın sürece sadece bu konuyla alakalı yazarsan maalesef o para gönderilmez. Dediğim gibi abi chatte kendinizi göstermeniz gerekiyor. Five etkinliklerimde chatte aktif olmayan arkadaşlarımıza gönderilmiyor. Biraz teyzelerimiz eksik sanki, böyle Pınar teyzemiz vardı. Ondan sonrasında Sibel teyzemiz vesaire. Onlar da yok.
Kod kazandınız diye bildirim geldi. Duman met herhalde. Tam anlamadım. Özlem hoş geldin kardeş. Sen dün de gelmiştin galiba teyze. Sabitte yazıyor. üç yüz elli kişi on free bet değeri de on T L. Her yayınımızda bu şekilde üç dört tane kod veriyoruz. Onun üzerinde abi Payvis etkinliğimiz var. Bilginiz olsun. Şu anlık bir randevumuz, randevu yok Telegram'da. Onu da yarın yaparız, ayarlarız. Pınar çok hasta acım. Allah Allah. Gömeceğiz mi onu acaba? Burada bak kadın burada yani. Niye hakkına giriyorsunuz? Ben de diyorum Pınar bizim yayınımıza gelmeden yapamaz. Biz siz yapamaz. Limonlu ballı ilik su içiyorum. İlik mi? Ilık değil bu. Pınar. Pınar daha iyileşememiş. Ağlanıyor işte. Normalde az önce sese girdim. Seste bir sıkıntı yoktu. Böyle ilgi göstergesi. O yüzden diyor ki ben hastayım. Ayak yapıyor bize. Kral yayınları çok iyi vallahi, helal olsun. Ey, eyvallah kardeşim benim, hoş geldin. Malatya'dan selamlar olsun. Aleykümselam, Malatya'ya bizden de selamlar açım benim. Malatyalı bir öğretmenim vardı. Onun haricinde Malatya ile alakalı bir tanıdığım eşim dostum hiç yok. Hiç de gitmedim. Abi Diana ayrılmış. Ah ulan eskiler. Ulan bırak. Aga be. Üvey evlat, üvey mod muamelesi görüyor şu an. Yok ya, üniversite hayatı var. Bizim Alina'mız da şeye gitti biliyorsunuz. Ee, daha doğrusu Telegram'da yine sohbetimize, muhabbetimize Diana ile Alina geliyor da. Onların ikisinin bir real işleri vardı. Onları hallediyorlar. Saygı duymak düşer değil mi bize? Dün de geldim yayınlara. Teşekkür ederim, hoş geldin. Telegram'a da bekleriz. Eyvallah Ardam, ne yapıyorsun ya, görüşmeyeli, hoş geldin. E ben varım işte kanka ama şimdi çok kötü gelme bence. Depremde gitti her yer. Hmm. O kadar fark ettirdim ya. Arkadaşlar on beş dakika sonra Five etkinliğimiz başlayacak. Bilginiz olsun. Benimle birlikte sigara içiyorsanız agacım, yayını izlemek istiyorsanız, yayını sarıyor sizi. Beni sadece abi o çakmak sesini duyun. Birlikte yakarız zaten. Biraz fazla içiyorum ama yapacak bir şey yok. Evet, merkez yok. Oo. Allah tekrardan geçmiş olsun Mustafa. Satkep. Oo, Mert'im de gelmiş. Mert Bektaş. Hoş geldin hacım benim. Aleykümselam, aleykümselam. Moraller sıfır. Ne oldu kardeş ya? Doğru doğru. Doğru ne demek lo? Saçma sapan işler ya. Şimdi konuyu bilmeden öyle bir atladın ki kanka. Direkt yazdın. Ne diyelim? Nasıl bir yorum yapalım? Nasıl bir yorum yapmamızı istiyorsun? Şöyle birazcık ben beti yükseltmek istiyorum ya. Bugün birazcık sert oynamak istiyorum. Güzel bir şekilde ilerleyelim. yedi buçuk bana çok vermedi ama deneyelim abi. Sıkıntı yok. Mouse'u niye böyle yavaş mouse? Bir dakika şunu açmam lazım. Heh, makroyu açtım. Bekom nasılsın? Eyvallah Salim. Sen nasılsın be? Yaşamaya çalışıyoruz hacım. Bildiğin gibi bol şanslar Bekir Beyefendi amca. Oo, ben size teyze diyorum diye siz de beni amca yaptınız ha. Allah ben kendimle barışayım abi. Benlik hiç sıkıntı yok. Amca olacak yaşta da değilim. Gerçi amcayım da. Amca olacak yaşta da değilim diyelim.
Eyvallah Melih emmim, hoş geldin. Ne yapalım karşılıklı? Her şey karşılıklı olması gerekmiyor ama bak. Şevval. Senin de kendine barışık olman lazım. Ya da barışık mısın bilmiyorum. bir K çektim, sekiz yaptım. Bugün kasayı düzelttik. Oo, güzel güzel güzel. O parayı harcamacım. Yani sen paranı normal bin lira yatırıyorsan bin lira olarak düşüneceksin kafada. sekiz milyar kazandım ben, hesabımda sekiz milyar kafasına girersen benim hesabımda da bir nokta sekiz milyon var, bir nokta sekiz milyon var diye abi gidip ben o hepsini batıramam. Yani bu kafada olalım. Hiç gerek yok abi burası. Bunu söyleyip de ben batıyorum ama yapmayalım agacım. Birbirimize sahip çıkalım. Dedeye sahip çıkalım. Ama artık alıştım. Güzel uzatma aldık. Şöyle bir bol şanslı alabilirim be. Kimler var kimler yok. Arada şöyle kendinizi göstermeniz lazım. Ara ara slot oyunları Beko kelimesini kullanmak zorundayım maalesef. Karaktersiz, şerefsiz, emek hırsızları bant yayını olarak bizim ismimizle, daha doğrusu farklı bir isimle bizim yayınlarımızı alıntı yapıp paylaşıyorlar. Oradan prim kasmaya çalışıyorlar. Ara ara bu kelimeyi kullanacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Slot oyunları Beko kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bol şanslar Beko. Tamamdır, eyvallah. Beko full E G T çok güzel ödüyor. Bakacağız. Her şeyin zamanı var hacım. Şu anlık bu oyunda devam. Bu oyunu iki saat bile oynarım yani aralıksız. Ben sıkılmam. Siz sıkılır mısınız bilmiyorum. Kanka dünkü sorum yarım kaldı. elli K'lık çekim verdim. otuz sekiz bin sekiz yüz geldi. on bir bin iki yüz gelmedi. Canlı destekli konuştum. Ödeme yapıldı diyor. Dekont atıyor. Hesabına ödeme gelmediğine dair Payfix ekran görüntüsünü atabilirsin hacım benim. Ee, bazen çünkü dediğim gibi bu güzel burası bu arada. Yok, çok iyi değilmiş. Ee, bazen dediğim gibi havale bir tek değil de iki tane farklı isimde yapılıyor. O hesap askıda kalıyor. Öyle öyle gidiyor. Değişik bir sistemleri var yani. Güzel burası da. Burası da güzel abi. O uzatmanın yararını görelim be. Etinden, suyundan, kemiğinden faydalanalım. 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 Doğru mu söyledim? Evet, doğru söyledim. Yeni yeni arkadaşlarımızı görmek istiyorum. iki yüz elli yatırıp nasıl iki yüz elli çekebileceğiz? Şöyle açıklayayım hacım. iki yüz elli T L yatırıyorsun ya. iki yüz elli T L çekiyorsun. Yatırdığın iki yüz elli T L ile devam ediyorsun. Yani ana paranla iki yüz elli T L. Yani hiçbir şey kaybetmiyorsun. iki yüz elli T L kaybedersen ilk başta yine sıfır T L kaybetmiş oluyorsun. Anladın mı? Ama iki yüz elli T L gidip beş yüz lira yaparsan ne oluyor abi? Mantıken beş yüz lira kazanmış oluyorsun. Yani ana paran olarak içeride kalıyor. Biz gidelim o zaman. Nereye gidiyorsun Hülya? Zaten kırk yılda bir geliyorum. Bir utanmadan gideyim diyor ya. Sinirimi bozma benim. Son spin'e neyim var abi? Hakkı bu değil be. Vallahi o iki yüz elli altıyı değerlendirelim hacım. Abi niye son spinlerde vermiyor bana ya? Dicle Kurtuluş. Muhtemelen Dicle'sindir. Dicle yazmışsın. Hoş geldin, sefalar getirdin. Başlangıç kasamızın üzerinde çıktık. Dün dediğim gibi abi sıfıra sıfır kapattık. Normalde karım vardı da öyle gitti. Yeni arkadaşlar görmek istiyorum dedim. Yeni arkadaşlarımızı utanmasınlar, tanışalım. O yüzden görmek istiyorum dedim. Bol şans abi, on K çektim geldim. Hoş geldin kardeşim de yani oynama be. Bir gün de abi yarın uyandığın zaman ulan gözlerini açtığında ben geri zekalıyım kardeş, ben niye o parayı kaybettim deme yani gruba. Kendine de deme.
Sen ne yapacaksın? O parayı tutacaksın abi. Tutamıyorsan arkadaşına, eşine, dostuna, sana güvenen veya senin güvendiğin birisine vereceksin o parayı. Ben hariç, bana güvenme. Yayındayken müzik açmıyor musun? Normalde açıyordum. Geçen telif yedik maalesef. Ceza yedik. Tekrardan açarsam kanal sıfırlanacak. O yüzden gerek yok. Sitenin adamı mısın bro? Sitenin adamı olsam sitenin adamıyım diye cevap mı veririm kanka? Hoş geldin bu arada. Five etkinliği nasıl, ne zaman yapılacak kanka? otuz geçe yapılacak. Mantığını, şeklini, şemalini anlatacağım. Sıkıntı yok. Her yayınımızda oluyor. Var mı başka soru? Hızlıca gazımı al almışken abi devam edelim. Site elemanıymışsın abi. Kim demiş abi? Var mı çekiliş? Çekiliş bize bitmez agacım. Yeter ki okuyun, dinleyin. Gerisi basit. Bekom sitenin adamıdır net. <laughs> Bekom durumlar nasıl abi? Na- durumlar nasıl? Nasılsın? Anlat bakalım bir. Allah Allah. Nasıl anlatayım kanka? Tatildeydim. Güzel bir tatil yaptığımı düşünüyorum kendi adıma. İyi geçti. Artık birlikteyiz. Yani bir süreliğine birlikteyiz diyelim. Belki bir iki ay sonra yine giderim. Hiç belli olmaz, bilemeyiz. Fatih nerede? Harbiden Fatih nerede ya? Gudubet ses var. Gudubet kimdi o? He, bizim Fatih değil mi? Aman sitenin adamı olsan ne olacak, olmasan ne olacak? Benim muhabbetime mi geliyorsunuz? Bizim buradan aldığımız kazancı size dağıtmamız için mi geliyorsunuz? O da önemli değil mi? Ben elimden geldiği kadarıyla dağıtmaya çalışıyorum. Sitenin adamı olsam kardeş, o kadar milyon kazandığımda pek bakiye kullansam niye ben dağıtım yapayım? Niye dekontlarımı atayım? Aleykümselam Murat, hoş geldin bu arada. Murat Fitness Time. Selam Kütahya'dan bol şanslar kral. Çok güzel konuştun. Üyelerine ağzına sağlık. Eyvallah hacım benim. Bunu yansıtabildiysem ne mutlu bana. Hoş geldin, sefalar getirdin. Uğur'um ne haber ya Bektaş'ım benim. Aleykümselam hacım. Teşekkür ederim bol şansların için. Yazamıyor ki, geldi izliyor yani. Niye yazamıyor? Niye yazamıyor? İzlemek daha zevkli sohbetinle beraber. İşte abi sohbet muhabbet olunca tatlı oluyor. Belki durmadan sohbet etmemden rahatsız olan arkadaşlarımız vardır. Ben oyunu izlemeye geldim kardeş. Oyunu sunmak için ben yayını izliyorum gibisin. Oyunu sunman için izliyorum diyorsan arkadaşım, benim yayınım öyle değil. Ben sohbetimle muhabbetimle duruma göre, oyunun heyecanına göre abi oyunu da sunuyorum. Yetişmeye de çalışıyorum chat'e. Aleykümselam Bot Bey, hoş geldin. Yok okumuyor. Okuyorum ben seni. Relax ol. Nasıl geçti, güzel kızlar var mı gidiyor? Şimdi ben güzel kızlar vardı desem sapık olacağım mantıken. O yüzden ne diyeyim abi? Vereceğim cevap ne olması? Kime göre, neye göre? Bence gayet güzel bir cevap. Haydi kasayı beş yüz K görüyorum. Sen görüyorsan yandık o zaman Süper Mario. Nasıl gülüyor alttan alttan? Kim gülüyormuş lan? Ufuk İşleyen. Aleykümselam hacım benim. Teşekkür ederim bol şansların için. Hoş geldin. Kime göre neye göre agacım yani? Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemezsin demiş. Kim demiş onu? Ramiz. Oo Fatih emmi. Fatih Gudubet ne emmisi kardeş? Sana da emmi demek istemiyorum. Kendini yaşlı hissetme. Hoş geldin. Gudubet Fatih. Şu çekiliş olsa da biz de oynasak. Valla çekiliş var hacım. Sen yeter ki takip et. Benim yayınımda abi bir hafta boyunca takip edip kazanamayan kimse yoktur. Five X veya kod fark etmez. Yeter ki abi. Yani gidip beş dakika sonra kodu almaya çalışma. Anlık izle. İlk kodu ben veriyorum. Five X etkinliklerimiz oluyor. Nakit etkinliklerimiz oluyor. Çok zor değil ya. Oyun belki sizleri sıkabilir arkadaşlar. Sugar Rush benim devamlı oynadığım oyunlar arasındadır. Bilginiz olsun.
Benim gibi olun lan. Senin gibi nasıl olalım? Bir saattir yazamıyorum. Niye yazamıyorum lan? Fix. Rahat olun. Rahat olun. yüz altmış dokuz kişiyiz arkadaşlar. Var mı like atmayan? Like'ımız şu an elli altı olmuş. Hemen gondikleyelim like'ımızı. Sesimi duyan arkadaşlarımız atarsa çok tatlı olur. Zaten yayınımız tam başladığında kırk iki kırk üç beğenideydik yani. Gidip on iki on üç tane beğeni geldi. Like atmayı bilmiyorsanız sizlerden ricam abi hemen geri tuşuna basıp orada bir tane gondiklemek, bir like işareti var. Bir patini koy abi. Kendine bak, o patiye sana baksın. Orada bir işaret var öyle. Ona tıklayın. A B G T falan da oynuyor musun? Oynuyorum arada da çok oynamıyorum hacım. Çıkıp tekrar girdim, öyle açıldı. Tamamdır. Fatih sen bize lazımsın. Mesih Er olur. Mesih ne anlama geliyordu ya? Unuttum. İsminin anlamı neydi? Bağışlar mısın? Hoş geldin bu arada. Aleykümselam. Bas. Neye basam? Bol şanslar alak. Evet olabilir hacı. Bol şanslar olabilir. İsterim yani. Ülkede Coca-Cola şeyi bitmiş ya. Stoğu bitmiş herhalde. Pepsi kalmış. Pepsi de ben sevmiyorum. Neyse diktik kafayı artık. E anlatın be ya. Anlatın be ya harbiden. Bir max gelmez mi? Keşke agacım. Bir buçuk yok. iki buçuk yıl sonrasında aldığım max win acı bu oyundan oldu. Onu da söyleyeyim, altmış bet bir buçuk milyon T L. Bu kanalımızda onun videosu var. İzlemek isterseniz bakabilirsiniz. En çok izlenen videomuz. Şimdi ben daha yeni geldiğim için bir hayırlı olsun ödülü talep ediyorum. Ee, birazcık emrivaki sezdim ben burada. Sen izle kanka, her türlü kazanırsın. Sen rahat ol. Sen bana güven. İçime doldu sanki. Doğmasın agacım. Sizin ne zaman içinize dolsa biz mahvoluyoruz, batıyoruz.